Kırmızı ileride, öbür istasyona geçti. Sarı tabaklarda bir. Engelde geri. Hop. Hop. Bosu da aynı bir sağ bir sol. Berk burada Hakan. Orada kim başlıyor? Enes sen mi başlıyorsun? Kerem mi başlıyor? Evet. Evet, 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 evet. Haydi bana kadar kesme, kesme, kesme. Git suya. Kesme bana kadar, bana kadar kesme. Haydi.
E, şansımıza Bolu, Bolumuzda hava çok güzel. E, takımın havası da gayet iyi. E, tabii ilk bizim için ilk çıkılan e, maçta istemediğimiz mağlubiyet aldık.
Bravo, bravo, bravo. Hemen yanda başlayacağım ben.
Özellikle e, bireysel birkaç hatadan dolayı. Ama ondan sonraki takımın reaksiyonu toparlanması, Ahmet maçına hazırlık, Ahmet'te gidilen alınan bir puan ki o kadar e, kötü bir zemine karşı gerçekten takımın e, neredeyse rakibe pozisyon vermeden gol yedik.
Berk uzattım.
Bir duran toptan e, gol yedik. Ama son saniyedeki son dakikaya kadarki bir performans, özveri e, futbolcularımın çok memnunum ve alınan bir puan bizim için bir umut vericiydi.
Evet, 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 bravo.
Hem de moral motivasyon anlamında önemliydi. E, takımın e, şimdi şöyle bir durum var.
Evet, bana kadar tersi
E, elli dokuz yıllık bir e, geçmiş sahip bir Bolu şehrinin e, takımına geldiğinin farkındayım.
Evet.
E, bu takım e, Süper Lig ve birinci Lig'de neredeyse o elli dokuz yılın üçte ikisini geçirmiş bir e, takım.
Evet, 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 bravo, bravo. Haydi biraz canlı, haydi biraz canlı, evet. Hiç bekleme Berk, bana kadar geldin hemen dönerken geri.
E, futbol şehri Bolu takımı taraftarıyla, e, yerel basınıyla, e, camiasıyla e, çok büyük bir camia.
Evet, evet, bravo. Evet, bravo. Hemen sağa sola attım.
E, bunun da farkındayım. E, bu konuda e, biz de e, taşın altına elimizi sokarak ekibimle beraber e, Bolu şehrini, Bolu takımını, bu armayı en üst seviyeye çıkarmak için ki bu hedef de sayabilirsiniz bunu.
Dönerken yine aynı şekilde geri geri. Bravo, bravo, bravo. Öne attım ben. Pat pat pat. Evet, dönerken geri geri.
E, tabii geçen sene playoff oynamış bir takım var ve bunun üstüne nasıl çıkabiliriz'i e, çalışıyoruz oyuncu grubumla. E, oyuncu grubu çok aç, verilmeye aç, ne istersen almaya çalışan bir grup.
Dinlen orada. Hemen kendine bir alan bul hemen. Bir alan bul.
E, bu da bizim için bir artı.
Biraz ekstra yapalım.
Her antrenman, her e, başka bir gün e, oyuncularımızı farklı konularla yükleyerek Manisa maçına hazırlanıyoruz.
Hemen benle beraber çek uzat, üç sağ, üç sol hemen. Tut önümüzü haydi.
Buradan alacağımız, taraftarımızın desteğiyle alacağımız bir üç puan ve arkasından e, milli takım öncesi Erzurum deplasmanı e, bizi çok farklı yerlere getirecektir.
Haydi Eren, evet. Üç sağ, üç sol. Çek uzat, hemen sola başla. Bahadır abi çek alın.
E, bunun için de takımıma güveniyorum zaten.
Hemen.